Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden e, salı arkadaşlar. Yani tarihin artık bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Yani kanalımda videolarım birazcık geriden geliyor çünkü. Neyse, o kadar çok özlemişim ki kamera karşısına geçip video çekmeyi, video başlatmayı vesaire bir şeyler yapmayı. Gerçekten e, insan böyle bir şeye alışınca gerçekten özlüyormuş. Aslında siz tabii ki bunu görmüyorsunuz. Videolarım çünkü benim e, gün içerisinde hem içerik videoları hem bu diyet hakkında videolar hem de günlük vloglar çektiğim için e, bayağı bir stok videom vardı aslında. O yüzden ben kendi kanalımda e, boş kalmaması adına onları sıraladım. Koymuştum hepsini bir bir kanala e, ve tarihlerini ayarlamıştım. Bu şekilde kendileri paylaşılıyordu sürekli. O nedenle siz tabii bunu fark etmediniz ama ben neredeyse iki haftadır, belki biraz daha fazla süredir e, video çekmiyorum. Gerçekten insan bu alışkanlık olmuş yani, hani ben gibi bir insanda mesela ben e, çok uzun zamandır bu YouTube içerisinde değilim. Ama yapmaya başladığımdan beri hani kendimi sürekli <laughs> zaten motive ediyorum. Hani yaparsın, e, daha yeni, çok yeni başladın, şöyle böyle kendi kendime sürekli destek oluyorum. Yani kendi kendime gaza getirmeye çalışıyorum. Ama yapmayınca da özlüyormuş insan. Yani şöyle söyleyeyim, ben bırakacağım diyorum ama bırakmaya kalksam muhtemelen özleyeceğim de. Çünkü YouTube'da izlediğim kanallar da var, izlediğim kişiler ve YouTuber'lar da var. O yüzden onları izledikçe böyle hani ben de bunu yapıyorum, ben de farklı bir şey yapmıyorum, niye çekmeyeyim tarzında oluyorum kendi kendime. Ee, şimdi makyaj yapacağım arkadaşlar ama öncesinde lens taktım gözüme. O yüzden şimdi biraz ağlamaklı gözüküyor olabilirim. Çünkü lens suyu sıkıyorum. Gözüme rahatsız ediyor normalde lensler. Kurumasını bekliyorum. Beklerken de sizle muhabbet edeyim dedim. Dediğim gibi gerçekten özlemişim. Sadece e, tatildeyken tatilde oturduğumuz, yani dedemin olan yazlığın e, turunu çekmiştim. Tek bir kamerayı o zaman elime aldım. Onun dışında elime almadım açıkçası. Zaten çok yani tek başımıza da değildik. Hakan ve ben olsaydım yine çekerdim ama herkes e, kameraya çıkmak istemediği için o yüzden o birazcık da e, zor oluyor. <laughs> Artık Eylül'de de bir tatile gitmeyi düşünüyoruz. Allah kısmet eder de o olursa o zaman çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ben şimdi makyaj yapıyorum. Aslında BİM'e gitmek istiyordum. Her zaman söylediğim gibi e, yokuş beni gerçekten aşırı düşündürüyor, aşırı zorluyor. Yani dün birkaç gündür hani gideceğim gideceğim diye kendimi motive ederek böyle uyanıyorum. Galiba ayaklarım değiyor, kamerayı da sallıyorum, bulanıklaştı.
Hani bugün yine kalktım. Gitsem mi gitmesem mi gitsem mi gitmesem mi falan filan oldum ama e, bilmiyorum, belki Hakan geldiğinde gideriz. Çünkü Hakan geldiğinde yine almamız gereken birkaç şey var. Yine aşağı ineceğiz. Yani A yüz bire ineceğiz. O nedenle belki akşam indiğimizde giderim. Çünkü zaten e, alınacak şeyler sabah erkenden herkes dadanıyor. Alınacak şeylerin hiçbiri kalmıyor. Yani birkaç gündür de hasta gibiydim böyle. O yüzden yani çok böyle gözüm kesmiyor şu an aşağı inmeyi ama bilmiyorum yani benim kafama eserse inerim, giderim yine. Biraz makyaj yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani çok abartı bir şey yapmayacağım. Sadece e, yüzüm bir tık daha sade, yani temiz gözüksün. Şurada sivilcelerim var görüyorsunuz ki onlar gözükmesin istiyorum. Şöyle birkaç tane şey almıştım. Sünger, başka bir içerik düşünerek. Daha hala o içeriği de çekemedim. Çeker miyim, çekebilir miyim bilmiyorum. Çekmek istiyorum. Farklı içerikler çekmek istiyorum arkadaşlar. Yapabileceğim şeyleri ben kendi kendime, e, sıralıyorum. E, yapabilirim. Hani bunu ben çeksem, ay bunu da çeksem nasıl olur vesaire diye. E, çekiyorum da. Bazen çekiyorum, bazen unutuyorum. Şu an olduğu gibi. Şimdi öncelikle bir tane baz olarak yine her zaman kullandığım gibi Procsin'in elli faktörlük elli S P S S P F'lik, e, güneş kremini süreceğim arkadaşlar. Dediğim gibi eğer dışarı çıkarsam da iyi olacaktır. Ama çıkmazsam bilmiyorum arkadaşlar ya, bugün çok kararsız günümdeyim yine. Gerçekten hani düz yol olsa asla tereddüt etmem, anında çıkarım, giderim, gelirim. Ama yokuş gerçekten insanı çok zorluyor ve artı olarak maskeyle ben böyle boğuluyorum arkadaşlar ve hani baş ağrı, başıma ağrı giriyor kendimi o kadar zorladığım için. Başıma ağrılar giriyor bu yokuşun işte sonlarına doğru. Eve geldiğimde zaten bitik oluyorum. Ağrı kalıyor ama ağrı gitmiyor dinlenince de. Kendimi o kadar çok zorluyorum ki çıkarken hani nefes alabileyim, işte maskeyi çıkarayım. Kimse yoksa maskeyi çıkarıyorum zaten etrafımda. Ama varsa o kadar zor oluyor ki maskeyle gerçekten. Bir de buraya, biz buraya taşınmadan önce bu eve bakarken bizim yanımızda Sefa Tepesi olduğu için burada evi gösteren abi bize işte şey dedi. Bu, bu tesisin kendi servisi var. Her bir saatte aşağı inip geliyor dedi. Aşağı iniyor, geliyor. Yani aşağıdan da yukarı geliyor dedi. Ama ben şimdiye kadar hiç öyle bir şey görmedim. Yani buradaki markete de gidiyorum ara ara. Ya olsa en azından işte bilmek için insanlar ya da araba orada önünde olur ama öyle bir şey hiç görmedim. Biraz kekledi gibi sanki bize.
Artık yapacak bir şey yok. Dün de şöyle bir ev fiyatlarına bakayım dedim. Hakan'ın iş yerine yakın bir yerlere belki geçeriz diye düşündüm. Ya da bir tık daha büyük eve geçeriz belki diye düşündüm ama ev fiyatları almış başını gitmiş. Bu oturduğumuz fiyata asla ev yok. Yani neredeyse bu fiyatın üç katı kadar olmuş. Yani şöyle söyleyeyim. üç bin ile dört bin arasında olmuş kiralar. Yani bir tık daha e, güzel yeni evler iki buçuk üç milyardan başlıyor zaten fiyatları. Gerçekten şok oldum yani. Hani bir senede bu kadar artması. Biz bunu evlenmeden bu evi üç ay önce tuttuk. Bir senede iki üç kat artması şaşırttı beni gerçekten. Yani biraz da şey diye istedim aslında. Site olabilir mi acaba diye istedim. Site olsa nasıl olur diye düşündüm. Ama sitede zaten sitede beş yüz altı yüz lira sadece aidat, belki de yedi yüz lira. Yani tam aidatlarına da bakmadım. Yani fiyatları görünce bir tık moralim bozulmuş ve kapatmış olabilirim. Birazcık şöyle B B krem süreceğim. Sadece şuradaki sivilcelerim biraz e, nude olsun diye, yani çok gözükmesin önümde diye, yüzümde suratımda diye süreceğim. Yoksa çok böyle aşırı bir makyaj yapmayı düşünmüyorum. Sadece dışarı çıkarsam en azından böyle bir hasta yorgun gibi gözükmek istemiyorum. Belki de çıkarım arkadaşlar. Şu an çıkasım geldi mesela. <laughs> Aşağı inmek hiç sorun değil zaten ama yukarı çıkmak çok sorun arkadaşlar ya. Elinde bir de şöyle ki burada market olsa hani yukarı çıksak aşağı eşyalarla falan insek o zaman koymaz insana ama çantanızda bir ton eşya oluyor, aldıklarınız oluyor. Markete gidince zaten hani şunu da alayım, aa bu da lazımdı, bu da eksikti diye aklınıza gelenler oluyor. O yüzden aşırı derecede e, yükle çıkmış oluyorsunuz ve artı bir zorlama o da. Gerçekten benim başıma vuruyor yani bu bu kadar işte ağırlık ve yokuş çıkmaya çalışmak. Yani günüm mahvolduktan sonra da arkadaşlar diyorum ki hani keşke gitmeseydim. Çünkü baş ağrısı beni mahvediyor. Şimdi dediğim gibi bir de lens var gözümde. Normalde gözlüklerim benim ışın, ışıklara karşı falan korumalı olduğu için dışarıdaki gün ışığına karşı da böyle aşırı derecede rahatsız etmiyor. Çünkü o kendi korumaları var. Benim gözüme gelmiyor ama lenste tabii ki öyle bir şey olmadığı için gün ışığı da lens olunca gözlerimi rahatsız ediyor. Yani biraz gözlerim sıkıntılı arkadaşlar. Ameliyat falan olmayı düşündüm aslında nasıl olur diye ama benim göz numaralarım çok yüksek olduğu için e, çok kolay olmaz dedi doktorum. Yıllardır gittiğim doktor ama yine de numaralarımı aldı. Eğer bir gün dedi ameliyat olmak istersen bu lazeri işte numaraların kalsın dedi sende. Onlarla gelirsin dedi.
Yani bilmiyorum arkadaşlar. O da bir muamma şu anda. Gördüğünüz gibi hafif bir B B krem sürdüm. Şuralarımdakiler biraz kapanmış gibi. Şuradakiler yine gözüküyor ama neyse. Şimdi sadece bir rimel süreceğim arkadaşlar ve kaşımı sabitleyeceğim. Sizi de sürekli olarak oynatıyorum ama kusura bakmayın. Bu taraftan yani biraz böyle koyunca ışık vurmuyor. Şimdi arkamda cam olduğu için maalesef ki oradan ışık vuruyor. Çekemiyorum. Biraz şöyle kaşımı sabitledim. Ve benim rimellerim var arkadaşlar. Hem de bir sürü. Ara ara alıyordum indirimdeyken. Hem stok yapmış olurum diye ama fazla almışım galiba. Biraz fazla varlar. Onlar bitsin diye uğraşıyorum bu aralar. Mesela bu BİM'den aldığım rimeli en çok kullanıyorum günlük olarak. Zaten silinmiş yazısı falan gözükmüyor. BİM'den aldıklarımı da göstermiştim galiba size. Birazcık kalksa yeter. Aslında bugün, e, lifting mi yapsam diyordum. Bayağı, e, düğünden önce falan yapmıştım liftingi. Bayağı bir oldu. Ama kirpiklerim çok da kısa olmadığı için hani rimel sürünce zaten kalkıyorlar. E, çok da üzerinde durmadım aslında ama yine de bu aralar yine lifting yapasım geliyor arkadaşlar. En azından, e, rimeli bir kat sürdüğümüzde direkt pışt diye kalkıyorlar. Şimdi böyle birkaç kat sürülsün, işte birkaç kat kara olsun ya da, e, sık, seyrek değil de sık gözüksün diye bir tık daha uğraşıyoruz. En azından liftingliyken bir rimelde pıt diye kalkıyorlar. Güzel oluyor. Aslında lifting de rahatlık gerçekten, yani <laughs> sürekli makyaj yapanlar için rahatlık arkadaşlar. Bilmiyorum, çok kafam karışık yani neler yapacağız <laughs> bugün bilmiyorum. Aklımda çok şey var ama hiçbirini böyle, e, net olarak tamam bugün bunu yapayım deyip gerçekleştiremiyorum. Çünkü hep başka şeyler çıkıyor. E, hani bunu, buna kendimi odaklıyorum. Daha sonra başka bir şey çıkıyor. O yüzden hep kalıyor arkadaşlar. Evdeki işlerden zaten bahsetmiyorum. Onlar her gün yapılması gerektiği için onları artık yapmam gereken şeylerden saymıyorum. <laughs> Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hiç böyle, e, aşırı abartı makyaj modumda değilim zaten. Sadece bir tane de parlatıcı olarak parlatıcı böyle kremlerim var benim. Hem dediğim gibi bu aralar zaten suratımda sivilceleri görüyorsunuz. Dudaklarım da kurudu. Muhtemelen denizin suyundan kaynaklı.
En iyi gelen de bu krem bana. Şu Nivea'nın bunlardan arkadaşlar bir sürü var. Şu anda burada önümde bile üç tane var. Bir tanesi çantamda duruyor hep. Sadece dudaklarımı bu geçiriyor. Yani bu akşam sürüyorum. Sabah gerçekten çatlamışsa dudağım o ağrıdan, o çatlaktan hiç eser kalmıyor. Son zamanlarda ben şunları almıştım Bim'ler, Bim'den. Hatta aldığım zaman da göstermiştim size. Bunlar da geçiriyor arkadaşlar. Bunlar vazelinin zaten. Bunlar da e, bir günde geçirmese de en azından acısını falan alıyor. iki üç gün sürdüğünüzde bunlar da gerçekten geçiriyor ve onun dışında Blistex falan filan var. Onları ben denedim. Gerçi e, çok denemedim yani bir kere falan denedim. E, bir günde geçirmeyince ben neyse dedim, bıraktım. Bu vazelinleri de zorunlu olduğum için, yanımda Nivea kremim olmadığı için e, sürmek zorunda kaldım iki üç gün. O şekilde deneyimlemiş oldum. Ama Nivea kremler gerçekten benim çatlaklarımı falan aşırı derecede geçiriyor. on beş dakika olmuş arkadaşlar. Konuşuyorum burada. Oha. <laughs> Videonun ilerleyen dakikalarında görüşeceğiz. Deminden bu yana sadece beş dakika falan geçti ve ben dışarı çıkmaya karar verdim. Yani daha doğrusu BİM'e inmeyi karar verdim. İşte böyle benim <laughs> kararlarım da böyle şıp diye değişebiliyor. Saçımı topladım ama dışarısı şu anda bile sıcak gözüküyor ve zaten saatlerimiz de ona doğru, on bire doğru gidiyor. Şimdi aşağı inip bir geleceğim. Başka neler yaparım bilmiyorum. Evde aslında işlerim var. Yani tamamen net bir şekilde tatil dönüşü temizliğimi falan her şeyimi yaptım aslında ama net bir şekilde toplayamadım evi en azından. Eşyaların bazıları hala işte masanın üstünde duruyor. İlaçlar falan filan vardı. E, onlar hala duruyor ve bir gün süpürmeyince biliyorsunuz ki her yer toz oluyor. Yine bir süpürülmesi gerekiyor. Belki eve dönünce de o işleri yaparım eğer kendimde bir e, enerji bulabilirsem. <laughs> Şimdi birazdan çıkıyorum arkadaşlar. Gidiyorum vallahi. Bakalım. Ee, orada kalabalık olmazsa yine sizlere de çekerim diye düşünüyorum. Ama kalabalık olursa herkes e, çok yığılmış oluyor. O yüzden çekemiyorum. Dönerken falan artık görüşürüz. Şöyle bir A yüz bire geldim arkadaşlar. Bakın şöyle yağdanlıklar var. Şu şekilde modeli. Bunları daha önce söylemiştim. Bayılıyorum. Arkadaşlar bakın, çay kahve fincanları gelmişti. Şöyle altın yaldızlı kenarları, şöyle başka modelleri de var. Şöyle.
Bakın burada çerezlikler falan var, çakmak var. Şöyle hızlıdan bir A yüz bir tur yapalım. Ben şunlardan alacağım aslında saklama kabı ama bunların bir tık büyüğü oluyor. E, onlardan sürekli geliyor aslında ama şu anda yok. Onlardan alacağım bir tane de. Bakın bu cam cezveden ben aldım. Ateşe dayanıklıdır yazıyor. İlk camı gören herkes ateşe dayanacak mı diye soruyor. Bu cam cezveden ben aldım. E, beni Instagram'dan takip ederseniz orada birkaç kez paylaşmıştım kahve falan yaparken. E, gerçekten çok güzel. Hem estetik olarak çok güzel duruyor hem de köpüğünü gerçekten çok güzel yapıyor. Bu arada cam şeyler moda oldu zaten. Gördüğünüz gibi yine cam bir demlik. Bu siyah rengi sanırım. Şöyle saklama kapları var. E, ben aslında baharatlık ararken bunlara baktım arkadaşlar ama bunlar mat. Mat olduğu için, e, temizliği bir tık zor olabilir. Yani yağlanacağı için ocağın yanında sürekli. O biraz sıkıntı olacağı için ben tercih etmedim. Şöyle yine kahve fincanları insanlar fırlatmış atmış vallahi. Şöyle fırın kapları var. Bu tarz şeyleri beğeniyorum ben arkadaşlar. Bu su seti sanırım. E, almadım çünkü su takımı ayrıyetten almanın bir manası olmadığını düşündüm. Ki hiç de gerçekten ihtiyacım olmadı. Şöyle yine saklama kapları var. Bu gold detaylı ve gümüş detaylı olanı var. Gerçekten bunlara da bayılıyorum. Şu sunum tepsileri, kesme tahtası, artık kim nasıl kullanıyorsa ben ikisini ikisi gibi de kullanıyorum. Şöyle hızlıca dediğim gibi bir dolaşıp bakalım. Benim yemek takımlarım var arkadaşlar. Yemek takımlarım, e, pembeler. Pembeler hangi kafayla onları <laughs> aldığımı gerçekten bilmiyorum. Onlar bozulsun, kırılsın. Bunun ya bu renginden ya da siyahından bir takım yapmayı düşünüyorum. Ya da ikisinden de yaparım. Ve yine gold detaylı, gümüş detaylı el rondosu. Gerçekten bunlara da bayıldım. Evi tekrar düzsem kesinlikle ikisinden birini, her şeyi ikisinden birinin renginde alırdım. Bu aralar gold daha çok dikkatimi çekiyor. Herhalde gold alırdım. Hani biraz daha, bir tık daha renk için şöyle bir French press var. Bu da gerçekten mükemmel. Siyah, gümüş, gold, beyaz, gri bu tarzlarda. Şöyle dolaşmaya devam ediyorum. Yine bakın burada yine kahve makinesi gelmiş. Kahve makinesi çok sorun oluyor arkadaşlar. Bu Mini Jet, e, artık serisi diyeyim. Arzum Okka'nın. Hem de fiyatı nedir? üç yüz T L. Gerçekten birçok yere göre yine uygun. Yine bir E, blender var. Şöyle şuradan bir pasta süsleyicisi falan çıkıyor. Burada A yüz bir'in e, elektronikleri gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Marka geliyor çünkü. Bakın Homent'in mesela e, kahve makinesi yine. E, bunun renginin kırmızı olması bir tek, bir tek kötü ama e, markaları olarak gerçekten güzel markalar getiriyor. Yine bakın Arzum'un blenderı falan var. Ben e, tenceresini falan da kullanıyorum. İyi yani, gayet iyi. Ona e, bir sene olacak yaklaşık olarak. Sürekli o tencereleri kullanıyorum. Gerçekten güzeller. Bunların da şekilleri, duruşları falan çok güzel gözüküyor ama kutularından anlaşıldığı gibi küçük sanırım. Şöyle bir tane şey var. Düzenleyici. Bunlar da dolaplarda çok güzel duruyor. Benim şu an ihtiyacım yok ama olanlar varsa böyle pembe rengi de var. Şöyle gri renkleri de var ve saklama kapları falan. Ben saklama kaplarımın çoğunu A yüz bir'den aldım arkadaşlar. Memnunum. Dediğim gibi biraz önce gösterdim. Onlardan tekrar alacağım. Ama şu anda yok. Şimdi burada ihtiyacım olan şeyler var. Onları alacağım. Gelmişken aktüelleri de size göstereyim dedim. Dönüş yolunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim A yüz bir'de de işim bitti. Alacaklarım vardı dediğim gibi. Aldım. Şöyle iki, iki BİM, iki A yüz bir ve bir tane şok gezdim. <laughs> Ama şokta size çekim yapmadım. Çok bir şey yoktu zaten. Ee, katalogda gördüğüm bir şeyi sordum. Sadece yoktu. Ee, bir, bir iki şey vardı. Onları aldım, çıktım. Şimdi eve doğru yürüyorum arkadaşlar. Birazdan ufak bir yokuşta şu an görüyorsunuz nefesimi. Böyle de tanımak istemeyen ünlüler gibi oldum. Ee, yokuş çıkmaya başlayacağım. Artık evde görüşürüz. Yokuş çıkarken konuşamayacağım maalesef. Aldıklarımı detaylı şekilde evde göstereceğim.
Evime geldim gördüğünüz gibi. Hemen böyle <laughs> kendime güzel serin bir yer buldum ve size hemen aldıklarımı göstermek istiyorum. Ee, ama aldığım bir tane şeyi şu anda mutfakta unuttum galiba. Onu göremiyorum etrafında. Hemen gelip getirip geliyorum. Şimdi ilk önce BİM'den aldıklarımı göstereyim. BİM'e bugün bayağı bir kozmetik bakım ürünleri vesaire gelmişti. Ee, oradan alacağım birkaç şey vardı. Özellikle şu Maracui'nin manikür şeyi vardı biliyorsunuz. O yine gelecekti. Daha önce geldiğinde de yine alamamıştım. Kalmamıştı. Şimdi yine gittiğimde iki tane BİM'e baktım ama maalesef yine kalmamıştı. Diğer alacağım şeyleri almak istedim. Biliyorsunuz taç takmayı seviyorum ben. Ee, sürekli şey videolarımda da çoğunda da taç var zaten. Bu modelden istiyordum. Bayağı bir böyle renkli istemiyorum aslında. Çiçekli böcekli var. O tarz şeyleri sevmiyorum. Böyle siyah ve gri bir tane de krem vardı. Kremi alsam mı almasam mı diye çok düşündüm aslında.
Ama e, kreme uygun kıyafetim yok arkadaşlar. Yani böyle biraz kahve tonlarında e, ileriki zamanlarda sadece siyah, beyaz, gri tarzlarında değildi. Biraz kreme de dönük bir şeyler almak istiyorum aslında bundan sonraki zamanlarda. Şimdilik onu almadım. Daha sonra tekrar alırım dedim. Çünkü bunların da böyle keten yapısı. Benim daha önce aldıklarım bu satendi. E, düz siyah da var biliyorsunuz. Düz böyle pelik şeklinde bir siyah tacım da var ve diğer renkleri de var. Daha sonrasında şöyle yüz maskesi vardı arkadaşlar. Bu da yedi doksan beşti fiyatı. Şu şekilde dört adet aldım. Bu e, Rituel de Beauty'nin biliyorsunuz burun bandı falan var. Gerçekten BİM'in burun bandı yani. Çok güzel burun bandı. O yüzden gayet memnun herkes. Bunların da güzel olabileceğini düşünerekten böyle birkaç tane maske aldım. Benim her zaman aşağı inmeye zamanım ya da buradan yakın olmadığı için imkanım olmuyor. Şimdi aldım böyle dört tane, elimde dursun. Her hafta ya da iki haftada bir maske uygularım diye düşünüyorum. Sonrasında şöyle, daha öncesinde arkadaşlar bunlara benzer kokular gelmişti yine BİM'e ve birçok kişiden duyduğum kadarıyla çok beğenilmişti. İşte yakınlarınızda varsa alın e, diyordu herkes ama maalesef ben gittiğimde kalmamıştı. O zaman alıp deneyemedim. Bu böyle bir e, papatya kokusu mu denir? Üstünde öyle bir görseller var aslında. Bu bir litrelik bir koku. Bayağı da büyük arkadaşlar ve kokusu gerçekten tatlı bir koku. Temiz bir koku veriyor yani. Ben bunu beğendim. E, Çiçek Rüyası diyor burada. İsmi buymuş. BİM'de benim gittiğim ilk BİM'de üç tane vardı. O yüzden ben böyle üçünü de aldım ama bir tanesi gelirken <laughs> yolda açılmış kapağı biraz poşetin içine falan filan dökülmüş. Şu gördüğünüz gibi. Şimdi her yer bu kokudan kokuyor. Biraz temizledim ama hala kokuyor. Daha sonrasında arkadaşlar şöyle bir nemlendirici, parlatıcı, aslında tam nemlendirici demeyeyim, nemlendirici değil yani, yanlış söyledim. Şöyle bir parlatıcı Golden Rose'un gelmişti. Bazen e, makyaj yapmak istemediğim zamanlarda sadece dudağımda bir renk olsun istiyorum. O yüzden bu parlatıcıyı almak istedim. Normalde benim sadece e, düz renk, renksiz bir parlatıcım var. Ama onu sürmem için ruj sürmem gerektiği için bunu böyle biraz renkli aldım. Şimdi hemen sizlerle birlikte de süreyim bakalım nasıl olacak. Yani bu da öyle aşırı bir renk vermedi. Zaten aşırı bir renk de beklemiyordum. Dediğim gibi hafif bir parlaklık veriyor. Bir de hafif bir pembelik veriyor. O yüzden beğendim. Saçım başım arkadaşlar <laughs> dağıldı. Yokuşu çıkarken gerçekten bittim yani. Şu anda ekranda küçük fikrim yok yani nasıl gözüktüğüme dair. E, kötüyse kusura bakmayın lütfen.
Daha sonra e, şoka geçeyim. Şoktan aldığım şeyler vardı arkadaşlar. Şöyle bir kaşıklıklarım var benim, biliyorsunuz. Benimki şu içindeki mermer deseni renkleri siyah ve e, beyaz. Annem bunlardan istiyordu. Bu böyle melamin kaşıklık. Ama e, çoğu yerde bulamadım. Yoktu yani, BİM'e de uzun bir zaman gelmedi. Yani daha doğrusu siyah istiyordu annem. Şu şekilde siyah yoktu. Geldi yoksa renkli falan geldi ama öyle istemiyordu. O yüzden ona bir tane kaşıklık aldım. Aslında o ucuzluk pazarına gitmiştim. Oradan da almıştım ama bunu gördüm. Bunu da bir alayım dedim. Hangilerini isterse ona veririm. Ben çok kullanıyorum arkadaşlar. Bir tanesini atıyorum makine ya da ikisini atıyorum, diğerini kullanıyorum falan. Hani üç tane var bende şu anda ama gerçekten üçü de kullanılmış oluyor sürekli bir döngü halinde. Şöyle de bir kendime yine sunum tahtası aldım. Bunun siyahı var bende biliyorsunuz. Bu beyazı yoktu. Bir de beyazını alayım dedim. Rengi falan güzel, gayet hoş duruyor. O yüzden hani sunum yaparken sunumlarda da kullanırım diye düşündüm. Ee, bir tane siyah sunum tahtam, bir tane de kesme tahtam vardı. Kesme tahtamı artık kesme tahtası olarak kullanabilirim. <laughs> Onu, onu da çünkü sunum tahtası olarak kullanıyordum. Ve son olarak A yüz bir'de yine bir takım indirimler vardı yiyecek bölümünde. Şöyle bal aldım. Hakan balı seviyor. Yani hafta sonları sadece kahvaltı yaptığı için biz daha ne zaman almıştık? E, iki kez aldık arkadaşlar bal. Bir kere balayında almıştık. Gezerken Muğla'da e, biliyorsunuz bal şeyleri meşhurmuş. Bu çiçek balı, çam balı falan satılan bir e, doğal satan bir amca vardı. Ondan almıştık. Gerçekten balını çok beğenmiştik. Daha sonrasında e, Metro Market'ten bir kez almıştık. Onlar ikisi de tükendi. Yani şu anda çok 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 az kaldı. Bitmek üzere. O yüzden ben dedim ki Hakan'a bari bal alayım. O hafta sonları dediğim gibi kahvaltıda yemeyi seviyor. Ve arkadaşlar aldıklarım bu kadardı. A yüz bir, BİM, Şok dediğim gibi üç markete de gezdim. Benim için değişiklik oldu. İşte tek sıkıntı bu yokuş yokuş olmasa ben her gün gezerim arkadaşlar. Her gün çıkarım ama yani bir <laughs> yandan da aslında iyi oluyor. Çünkü çok bir şey almamış oluyorum. Ee, normalde yakınımda olsa aşırı derecede çok yani her şeyi alırım diye düşünüyorum. Çünkü öyle gittiğimde kalmamış olduğu için mecburen almıyorum ya da gidemediğim için mecburen alamıyorum. Akşam gittiğimde de kalmamış oluyor. Şimdi bunlardan birini yüzümü temizleyip bir denemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama bu video galiba bayağı bir uzun olacak. Aslında pek bir şey yapmadım bu videoda ama e, kapatayım mı acaba diyorum. Çünkü daha giriş konuşmam bile on beş dakikaydı. Ne kadar özlemişim <laughs> video çekmeyi, siz anlayın artık. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Geri kalanını belki bakım günü, bakım tarzı olabilir. Hani lifting de yaparım belki hazır burada evde başka işim yokken. E, o şekilde belki ayarlama yaparım. O zaman beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.